Herkese merhaba. Ben Open Üniversitesi Hastanesi'nden Doktor Fidan Yıldız, göğüs hastalığıyım. Genelde hep KOAH konuşmayı seviyoruz ama bugün akciğer damar tıkanıklığından bahsedeceğiz. Çünkü akciğer damar tıkanıklığı da çok önemli, bilinmesi gereken, tedavi edilmesi gereken bir hastalık. Tıpta biz pulmoner emboli diyoruz ama akciğer damar tıkanıklığı. Nasıl kalp damarımız tıkandığında kalp krizi geçiriyorsak, akciğer damar tıkanıklığı olduğu zaman da akciğer krizi geçirilir. Ve genellikle de semptomlar kalp kriziyle aynıdır. Göğüs ağrısı, nefes darlığı, bayılma hissi, ölüm korkusu gibi bir takım şikayetlerle hasta gelebilir. Bazen acil servise gelebilir, bazen polikliniğe gelebilir. Önemli olan böyle bir hasta geldiğinde akciğer damar tıkanıklığından, yani pulmoner emboliden şüphe etmek. Bu hastalık grubu genelde kardiyoloji polikliniğine, dahiliyeye, acil servise ya da bize gelir. Meslektaşlarımızın da bizim de bu hastalığı mutlaka mutlaka düşünüp aklımıza getirip tanı koymamız gerekiyor. Dediğim gibi nefes darlığı, göğüs ağrısı, ölüm korkusu, sıkıntı hissi gibi bir takım şikayetler varsa akciğer damar tıkanıklığını unutmayacağız. Aslında tanısı çok kolay ve tedavisi de mümkün olan bir hastalık. Çok önemli bir kan tahlili var. Tek bir kan tahlili. O tahlil eğer yüksek olursa mutlaka akciğer tomografisi çekiyoruz. Akciğer anjiyosu diyoruz ya da pulmoner anjiyo diyoruz. Bizdeki kardiyolojideki gibi, kalp damar tıkanıklıklarındaki gibi klasik böyle kasıktan girilen kateterli anjiyolarla tanı koymuyoruz. Normal tomografi cihazına alıyoruz hastayı. Damar yolundan verilen opak maddeyle bütün akciğer damarlarını görüntülüyoruz. Hangi damar tıkalı, ne tedavi yapmalıyız? Tamamen tomografiye göre karar veriyoruz. Tanıyı koyduktan sonra tedavimiz çok kolay. Yeter ki atlamayalım. Çünkü bizde kardiyolojideki gibi koroner damarların tıkanması gibi tıkandı, balon stent, işte balon stentle açılmadı, bypass'a gitsin gibi bir söz konusu değil. Bizim damarımız tıkandığında eğer tedaviyi zamanında uygun yaparsanız tamamen açık. O kadar da yüz güldürücü bir hastalık. O zaman mutlaka hastalığı öncelikle tanımalıyız. Tanıdıktan sonra tedavisini yapmak kolay. Yeter ki şüphe edelim. Bu nedenle eğer bu tarz bir şikayetiniz varsa, genelde hep kardiyolojiye gidiyorsunuz ama zeminde bir de akciğer damar tıkanıklığı olduğunu unutmayın. Mutlaka bu konuda göğüs hastalıklarına da gidin. Ya da gittiniz kardiyoloji, mutlaka damar tıkanıklığı ile ilgili o kan tahlilini yaptırmak lazım. Bir tahlille bir tanıyı dışlayabiliyorsunuz.
Bu tahlil eğer D-dimer diyoruz biz, adı biraz zor. Bu tahlil eğer düşükse diyoruz ki akciğer damarlarımız açık, sıkıntı yok. Ama yüksekse mutlaka akciğer tomografisiyle, yani akciğer anjiyosuyla tanıyı koymamız gerekiyor. Benim en sevdiğim hastalık gruplarından biridir. Çünkü tanıyı koyduktan sonra tedavisi çok güzel. Hasta tamamen iyileşiyor. Tanıyı koydunuz, tedaviyi başladınız. Mutlaka tabii ki ilk 3 gün hastayı hastaneye yatırarak tedavi ediyoruz. Tıkanan damarın boyutu çok önemli. Bakın, ana damarınız tıkanırsa hastaneye dahi gelemeyebilirsiniz. O nedenle bu tarz şikayetleriniz varsa mutlaka göğüs hastalıklarına, olmadı kardiyolojiye mutlaka gitmeniz gerekiyor. Tabii ki. Evet, şimdi bu konu tabii bununla ilişkili bir konu değil ama yanıtlamış olalım. Kesinlikle böyle bir şey yaşadı diye tekrar yaşayacağı anlamına gelmez. Bu herkeste aynı risk söz konusu. Yemek yerken dikkat edeceğiz. Sadece önemli olan o çıkarıldıktan sonra, çıkarılmadan önce orada bir zatürre alanı oldu mu, buna bağlı bir kalıcı iz kaldı mı, bunu bilmek lazım. Ama endişeniz olmasın, hani bir kere ciğere kaçtı diye defalarca kaçacağı anlamına gelmiyor. Sadece dikkat edin. En sık bir kere risk gruplarımız tabii ki var. Kanser hastaları, gebeler, bakın çok önemli bir grup bence. Bütün hastalar önemli ama gebe can olduğu için gebeler, kilolu kişiler, şeker hastaları, daha önce akciğer damar tıkanıklığı geçirmiş olan kişiler, ailesinde bu tür hastalığı olanlar, bacaklarında varis olanlar. Bakın en önemli neden akciğer damar tıkanıklığının en önemli nedeni bacaklarımızdaki varislerin içinde oluşan pıhtılar. Eğer varis şikayetiniz varsa mutlaka bir Doppler yaptırmak. Eğer pıhtı varsa mutlaka onun tedavisini yaptırmak lazım. Çünkü bir şekilde o pıhtı bacak damarından pıt diye koptuğu anda gittiği yer akciğer. Başka bir risk faktörü özellikle geçirilen cerrahiler, karın cerrahileri, ortopedik ameliyatlar, bu tür ameliyatlarda hasta hareketsiz kaldığı için kan bacakta göllenir, pıhtılaşmaya eğilim olur ve bir şekilde oradan o koparsa akciğer damarı. O nedenle bu tür durumlarda da mutlaka şüphe etmemiz gerekiyor. Yaş sınırı yok. Benim tedavi ettiğim en genç hasta 16, en yaşlı hasta 92 yaşında. Yani o nedenle şu yaş grubunda daha sık görülür, Bu yaş grubunda da görülmez risk faktörünüz varsa, bu şikayetlerimiz varsa mutlaka akciğer embolisini düşünmek zorunda. Sigara kullanıyor mu acaba? Şimdi esnemeyle olan nefes darlığı genellikle altta sanki böyle stres, psikolojik olabilir gibi düşünürüz. 27 yaş çok genç bir yaş. Eğer böyle bir stresimiz var, bu tarz bir şikayet hissediyorsak psikolojik olma ihtimali yüksek. Ama biz bir şeye <laughs> sigara kullanıyormuşuz. Biz bir şeye psikolojik demeden önce mutlaka yapılması gereken teknikleri yapmak zorunda. Bir röntgen, bir solunum. Çok önemli. Bunları yaptık, her şey normal ama nefes darlığı çekmeye devam ediyoruz. O zaman işte strese bağlı olma ihtimali yüksek. En sık %80, çok önemli bir rakam, %80 az önce söylediğim gibi bacaklardaki derin venlerdeki yani varis, halkımızın bildiği varislerin içindeki pıhtıdır. Özellikle halkımız şu konuda da bilinçli olması lazım. Artık yaşlılarımız bazen yatalak olabiliyor. Bu tür bakım hastalarında özellikle nefes darlığı, işte göğüs ağrısı, hızlı nefes alıp verme gibi şikayetleri başladıysa yaşlı hastamızın akciğer damar tıkanıklığından mutlaka şüphe etmemiz lazım. Bunlar da risk grubu hastalar. Bunlar kıymetlilerimiz, onun için her türlü şikayetlerini göz önüne alalım. Şöyle güzel bir soru. Şimdi akciğer damarı tıkalı, kalp damarı da tıkanmıyor. Ama akciğer eğer büyük damar tıkandıysa akciğer hipertansiyonu olur. O sağ kalp yetmezliği yapar. Kalp krizi geçirtmez. Ama sağ kalp yetmezliği yapar. Sağ kalp yetmezliği olursa ne olur? Bacak şişer, karnımız şişer, boyun damarlarımızda belirginleşme olur. Akciğer damar tıkanıklığında olan şey sağ kalp yetmezliğidir. Ama akciğer damarı tıkandı diye hastanın kalp damarı da tıkanmaz.
Beslenme tarzı etkiler mi?
Kesinlikle etkiler. Bir kere hani az önce söyledik ki obezite çok önemli. Mesela obezitede de gebelikte de ne oluyor? Karnımız şiş olduğu için bacaklarımızdan, toplar damarlarımızdan kalbe dönüş azalıyor. Pıhtılaşmaya ve Dolaşımın yavaşlamasına neden oluyor. O nedenle tabii ki kilo çok önemli. O nedenle bir kere kilomuzu kontrol altına almamız lazım. Olabildiğince kilodan sakınmamız lazım. Hareketsizlik çok önemli. Mümkünse atıyorum bir otobüs yolculuğu yapacaksınız ya da araba yolculuğu yapacaksınız. 6 saatte bir mola vermek lazım. Ya da bilgisayar başında bir işiniz var. Mutlaka ara ara ayağa kalkıp bacakta göllenmeyi önlemeniz lazım. Bunlar çok önemli. Dikkat edilmesi gereken konular. Çok önemli faktörü daha var. Genç bayanlarımız, yeni evliler, doğum kontrol hapları. Doğum kontrol haplarında da akciğer damar tıkanıklığına eğilim olur. O nedenle gençsiniz, doğum kontrol hapı kullanıyorsunuz ama nefes darlığı ve göğüs ağrınız başladı. O zaman acaba akciğer damarımda bir pıhtı olabilir mi gibi bir şüpheyle mutlaka göğüs hastalıklarına gitmeniz lazım. Tedavisi çok kolay. Yeter ki tanı koyalım. Ama hangi damarın tıkandığı çok önemli. Eğer ana damar tıkandıysa ölüm riski 80, bakın 100 hastanın 80'i ölüyor ana damar tıkandı. O zaman bizim çok daha hızlı davranmamız lazım. İlaç gruplarımız farklı. Büyük damar tıkandığında bizim trombolitik dediğimiz o pıhtıyı tuzla buz eden bir ilacımız var. Yaklaşık 2 saat içerisinde veriyoruz ilacı ve yaşam kurtarıcı. Yeter ki tanıyı koyun, bu ilacı verin. İlacı verdiğinizde o pıhtı tuzla buz oluyor. Ama tabii ki ne yapmış oluyorsunuz? Pıhtıyı eritmiş ve kanı sulandırmış oluyorsunuz. Tabii ki bu ilacın da bir takım riskleri var. Kanama yapabilir. Ama ben hep hastalarıma da onu söylüyorum. Ana damarı tıkalı bir hastanın ölüm riski %80. Yani 100 hastanın 80'i ölecek. Kanama sadece bir ihtimal. O zaman biz bu ihtimali göz önüne almak zorundayız. Hastanın yaşamını kurtarmak için. Daha küçük damarlarda hayati risk biraz daha az. %30. O nedenle bu grupta kan sulandırıcı iğneler ve hapla hastanın kanını sulandırıyoruz ve o damarın açılmasını sağlıyoruz. Bu tür durumda, yani küçük damar tıkalı olduğu zaman da tedavi süremiz 6 ay. 6 ay boyunca hasta kan sulandırıcı hapını kullanıyor ve ondan sonra tedavisi bitmiş oluyor.
Bir kontrol eder.
Hı hı. Yok. Eğer bacak açık ve akciğerle ilgili nefes darlığı, göğüs ağrısı, çabuk yorulma şey yapmaya gerek yok. Bir risk faktörü yok yani. Bu çok genç.
Bu hastalığın lütfen farkına varalım. Bakın, tanıyı koyduğunuzda yaşıyorsunuz. Ama tanı konmadığında, ola ki ana damarınız tıkanırsa ölüm riski çok yüksek. Sadece kendimiz için değil, etraf için, yakınlarımız için. Bu anlattığım risk faktörleri mutlaka aklımızda olsun. Mutlaka kontrollerimizi yaptıralım. Çünkü tanı konursa hastalık tedavi ediliyor. Bunu hekimlerin de, hastaların da, hasta yakınlarının da bilmesi gerekiyor. Nasıl göğüs ağrımız oluyor, nefes darlığımız oluyor, aa, acaba kalbimde bir şey var diye kardiyolojiye koşuyorsak mutlaka akciğer damarı tıkanmış olma ihtimalini göz önünde bulundurmamız gerekiyor. O nedenle bu konulara dikkat edelim, sağlıklı yaşayalım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.